Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Folden kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir LoL videosu ile sizlerle birlikteyim ve bu bölümde sizler için alt koridorda destek rolünde Karma oynuyor olacağım. Umuyorum izlerken keyif alırsınız. Hemen şöyle başlangıç eşyalarımı çektim. Hızlıca bir ilerleyeyim. Tam anlamıyla bir TR takımımız var. Yasuo'muz, Zed'imiz, Master Yi'miz var. Gerçekten seçilmiş bir takım yani. Özene özene full AD bir takım yaptık. Bu takımı koşturabilmek adına bir karma tercihinde bulundum ki kötü olacağını da düşünmüyorum. Gayet verimli olacaktır. Abi, onun yavaşlatmasını yememem lazımdı. Bir şeyler alır mıyız burada? Üzerime gel ki daha kolay patlasın.
Latriano.
Ekko'yu base'e yollayalım. Burada 40 gol çıkartmayı başardım. Benim için kar kardır. Yani normalde bunun için manamı harcamam. Ama dediğim gibi 40 gol çok önemli bir rakam. Özellikle early game'de. O dakikalarda bunu çıkartmam bile dediğim gibi kar. Yone base'e gidip gelmedi. Can barını çok hızlı bir şekilde doldurmuş adam. Garip. Karşımızda Shaco ve Tristana var. Özellikle bot lane'de son dönemlerde Shaco desteği çok fazla görüyorum ve tehlikeli olduğunu düşünüyorum. Ona karşı birazcık dikkatli oynarsak bence bu matchup'ta zorlanmayacağız. Hatta kazanabiliriz diye de düşünüyorum. Evet, Tristana az can barıyla geldi buraya.
Hepiniz
Oyuncağını koymuş adam.
Latriano.
Güzel. Draven da aradan pokluyor.
Biz ve azmimizi
Aa, onu nasıl değdiremedim. Şimdi ikinci olarak E yeteneğimi açıyorum. E yeteneğiyle birlikte olası savaşlarda Draven'ın hareket hızını arttırıp fight'tan daha üstün çıkma şansımız olacak. Güzel. Tristana da ikinci olarak W'sunu açmış bu arada. Onu da görmüş olduk. Ben aslında Q yeteneğini açar diye düşünüyordum. Yani şu matchup'ta üzerine atılabilecek bir karakter olmadığı için bunu da keseriz. Ah. Bu adam base'e gitmezse bu arada
Ruhum doymak bilmez bir ateş.
güzel. Belki bir ihtimal kesebilirim dedim. Ben ürünlerden bahsedemedim sizlere dostlarım. Ana ürünümüz Sihirli Yıldız. Sihirli Yıldız'la birlikte özellikle dürtme amaçlı bir kompozisyon yapıyorsanız çok ideal oluyor ki erken oyunda kazanmak için güzel bir nişancınız varsa yanınızda çok rahat burst bir damage çıkartıyorsunuz. O yüzden dediğim gibi Sihirli Yıldız'la oynamak en rahatı.
Barış.
Burası birazcık fazla abartı oluyor Draven ya. Rakip jungle'ı görmediğimiz için. Yoksa hani devam ederiz pozisyona, eyvallah.
İradenin gücü.
Odaklan. Gaenna.
Hadi canım. Güzel değil en azından. Shaco desteğin olduğu koridoru push'lu oynamanız çok önemli. Eğer alt koridordaki görüş avantajını, çalı görüşünü Shaco elinin altına alırsa koridorda sizi çok darlıyor.
Tamam.
Ama eğer bu çalıların avantajını elinin altına alamazsa siz daha rahat baskı kuruyorsunuz Shaco desteğe karşı. Ki Tristana da 3 level ile birlikte çok güçlü. Draven pushlamamamızı istiyor. Peki ya da buraya başka birisinden ping geldi bilmiyorum. Orta koridoru top lane'de gördük. Şuradaki görüşü almak istiyorum bir yandan ama.
Bildiklerini sor. Odaklan.
İlk olarak Q yeteneğimi fullleyeceğim. Koridoru kazandığımız için bunu yapıyorum. Eğer koridor gerideyse veya dengedeyse E yeteneğinizi fullleyin. Ondan sonra Q yeteneğinizi fulllersiniz. Ama dediğim gibi koridoru ileride oynuyorsanız, rakibi dürtebilecek menzilde oynuyorsanız bu şekilde oynamanız çok daha verimli oluyor.
Ta elata tihi. Asla yıl.
Draven neredeyse kesiyordu adamı.
Çektiğimiz acılar bize.
Q yeteneğiniz bu arada minyonlara çarptığında eğer yakınında rakip şampiyonlarda varsa rakip şampiyonlara da hasar veriyor. Yani alan etkili hasar verebilen bir yetenek. O yüzden de çok daha fazla verim alabiliyorsunuz normalden.
İnançla hareket et. Hayır.
Hayır, shield'ım gelmedi. Draven birazcık daha erken takip edebilirdi. Oo, Yone gelmiş buraya. Anladım abi. Shaco tutuşturunu üzerimize kullandı. Tristana burada W'sunu benim üzerime kullandı ama Draven'ın birazcık daha hızlı olmasını bekliyordum sadece. Burada birbirimizi takip edemememiz bir tık sorun yarattı. Şimdi İmparatorun Fermanı'nın nerflendiğini biliyorum. Ama ben yine de bu koridoru kazandığım için dinçleştirici ay taşına gitmek istemiyorum. Defansif build yapmayacağım. Birazcık daha agresif olabiliriz. Bu parçaları çekelim üzerimize. Hatta şundan ziyade ben bir çizme alırsam daha tatlı olur. Şu şekilde gidelim.
Asla. Duygularım ve mantığım.
Biraz önceki engage'e ulti W ile katılıp daha fazla can toplayabilirdim aslında. O takasa girdiğim sırada benim ayakta kalma şansımı arttırırdı. Ama dedim ki birazcık daha hasar verelim. Ulti Q yapayım. Burst'ümüz çıksın. Daha rahat tekleyelim. Belki peşinden Shaco'yu da keseriz dedim. Yani o dive birazcık riskliydi ama çok da rahat kazanabileceğimiz bir dive'dı aslında.
Duygularının yanında.
Şu an bot lane gözükmüyor. Şu çalıyı da görmüyoruz. Görmediğimiz için herhangi bir şey yapamayız. SS'imizi verelim. Master burada yakalanacak olursa tehlikeli işler olur.
Yenilgiyi getirir.
Draven da koridoru donduruyor. Minyonların agrosunu çok aldım üzerine. Kafadan 100 can kaybettik. Master ölür bu arada orada. Master çok tehlikeli yerde savaşıyorsun.
Latriano. Ben İonya'nın sesi.
Tamam, Master'ın kucağına gitti. Tamam. Bize doğru gelen bir Yone varmış.
İonya gibi ben de değişmiyorum.
Geleceğini zannetmiyorum açıkçası çok fazla da. Burada görüşleri olmadığını biliyorum.
Barış.
Sen bir tık daha önden gidebilirsin. Burada bu adam.
Hepimiz seçimlerimizden sorumluyuz. Odaklan.
Aa, öldük. Yone çok çabuk takip ediyor ya pozisyonları. Ama kestiler. Harikasınız. Bunu da keserler. Belki bundan bile asist alabilirim. Alamadık. Dert değil. Master burada 2 skor çıkardı. Bayağı bir kastı. Zed'imizin ultisi yokmuş. Biraz önceki pozisyonda kullandı. Okey durumdayız. Şu an her şey bizim için güzel. Şimdi neye doğru ilerlesem kararsın. İmparatorun fermanının şu parçasını da alalım. Üzerimize pink ward çekelim. Tarayıcı alalım.
Peşinden.
Böyle bir koridora ilerleyelim. Ha, yine güzel. 4 skor katkımız var. 2 defa öldük ama sorun yok. Draven oldukça güçlü. Tristana minyon kesemedi. Draven daha da büyük baskı oluşturmaya devam ediyor. Skorlardan nemalansa aslında üzerinde kastığı yükleri de harcamış olacak. Daha da fazla altın elde edecek. Ya bizim kompozisyonumuz tamamıyla aslında birazcık daha erken oyun kompozisyonu. O yüzden mümkün mertebe erkenden bitirmemiz lazım. Late'e kalırsa bu adamların char'ları bizi yok ediyor. Gerçi kimse minyon kesememiş ki rakip bayağı rezalet durumda.
Asla yok. Şimdi cesaretimizi kanıtlayalım. Odaklan. Latriano.
Bıktık ya. Vallahi bıktık. Ama keseriz burayı bu arada.
Barış. Ruhun doymak bilmez bir avcıdır.
Devam ederdik ya. Neyse şifa aldık sadece. Yone gelecek değil mi yine buraya? Salacağını zannetmiyorum. O bu koridoru seviyor.
Bildiklerimiz Asla yılma.
Ejderi de erkenden çıkartabiliriz. Dakika 10. İlk kulemizi almayı başardık. Koridorumuzu çok rahat bir şekilde kazandık ki Draven Karma ikilisi oldukça güçlü bot lane'de. Ki yeni gelen eşyalarla birlikte Karma'nın da güçlü olduğunu biliyorum. Yani oyunu domine edebilmek adına bu yeter de artar. Şimdi buradan da parçalarını çıkartalım. Hatta üzerimize peri tılsımından ziyade bir pink ward almak çok daha iyi. Çünkü pardon, pink ward almak diyorum. Kuvvet kitabı almak çok daha iyi. Yetenek gücü barımı arttırırsam benim dürtme kuvvetim birazcık daha artacak. Hem W yeteneğinden hem Q yeteneğinden daha fazla verim alacağım. Ki bununla da kalmayacak. Kalkanımız yetenek gücüyle de güçleniyor. Yine verdiğimiz kalkan miktarını da arttıracağız. Aa, öldü bizimki. Oy, Draven'dan çıkan hasara bak. Öyle bir dive yok. Çok zaman kaybetti. Bir de üzerine öldü. Skor alabilseydi okeydi de.
Sorularının yanıtı sadece sende. Asla yılma. Barış. Duygularım ve mantığım el ele.
Kimse kafa atamıyor bana.
Odaklan.
Bizim takım bayağı güçlü ya. Bunun E yeteneği bitti. Bir savaş yapar mıyız acaba?
Bizden sorumlu. Diana David.
Master, bana doğru gelirsen seni çıkartma şansımız olabilir.
Diana Eric.
Yasuo kese... Yone'nin yeteneği patladı ya. Yani Yasuo çok bekledi aslında savaşmak için. Ultisi de vardı. Güzel de pozisyon çıkartmıştık Yasuo'luk. Ama ulti atmadı. Zed bir tane skor aldı. Onu da kesersin. Hatta döner Yone'yi de keser. Ölme. Tamam, ölmedi. Şu parçanın bitmesi lazım ya. Bizim için o eşya gerekli. Yani şu pozisyon dediğim gibi ilk şurada Yasuo hortumunu 2-3 kişiye tutturmuştu. Ondan sonra ultisiyle birlikte içeri girseydi eğer çok rahat winliyorduk. Ama girmek istemedi. O İzzet güzel oynadı. Helal.
Önünde iki yol var.
Orta koridordan da ikinci kule geldi. Karşıda bir Yone tehlikeli ya. Onun haricinde gerisi açıkçası çok korkutmuyor beni.
Ruhun doymak bilmez bir yer.
Sonunda ilk ejder alınacak mı? Evet. Yetişelim mi bakalım oraya?
Çok güzel. Hayda.
Asla.
Aa, ne yaptı bu?
Bildiklerimiz odaklan.
Geri dön.
Asla yok.
Süper. Kestiniz onu da. Hayır. Kalkanım yok. Kalkanım yoktu. Hayatta tutabilirdim adamı. Yani çok böyle milisaniyelerle kaçtı. Gel gel. İrelia'yı da keseriz seninle.
Odaklan.
Aa, mid'e gitmiş İrelia.
Duygularım ve mantığım ele.
Bak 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 geliyor. Helalsin.
Asla yok.
Belki ona da yetişir. Ona yetişememişti. Ona koşarsam benim için de sıkıntı. Devam eder mi Ekko buraya? Koş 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 koş. Ultin var mı? Master var.
Hepimiz
Çok iyisin. Çok güzel abi. Tertemiz. Hatta burada bunu da keser miyiz? Yok. Biz alacağımızı fazlasıyla aldık. Son birkaç dakika içerisinde o kadar çok skor çıktı ki anlatamam. Zed'in ultisi var. <laughs> Yetmedi hasarı.
Canavarla canavar olma.
Ama arkamızdan gelecekler ya. Şuradan geleceklerini hissediyorum. Ben öldüm. Ah, bir can çok iyi.
Asla yok.
İkinci skoru da aldı Zed'cim. Bu canlı sana yardıma gelemiyorum. Ya da gelir miyim? Geldim.
Odak.
Koş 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 koş. Gidelim buralardan. Bir anda 16 skor katkısına çıktım. Skor katkımızı %50'nin üzerine çıkarttık. Adamların yaptığı basit hatalarla birlikte. Shaco buraya gelecek. Şuradan biz uzaklaşalım seninle.
İonya gibi.
Ben de değişmeliyim.
Burada. Tertemiz. Tertemiz. Draven'ı epeydir görmüyorum. Çok fazla skor çıkartmaya odaklı oynamıyor adam. Bir yerlerden bir şeyler çıkartmaya çalışıyor. Seyahat çizmesini tamamlayabilirim mobil olmak için. Karşıda yavaşlatma etkileri var. Bunlardan etkilenmemek için atiklik alabilirim. Bu da benim işime yarayacaktır. Biz bir atiklik alalım. Peşinde buhurdanlıkla devam etmek istiyorum. Akansu asası da aslında güzel de biz buhurdanlık alalım. Bu takıma daha çok gider.
Bilmez bir
Ki kuvvet kitabını da almıştık biliyorsunuz. Yani öncelikli olarak tabii ki Akansu asasını da alacağım ama önceliğim şu an için buhurdanlık. Ki güzel de bir nişancımız var yanımızda Draven gibi. Takım genel olarak herkes güçlü durumda.
asla sürücü kalmadı.
Ne üçlü kuvvet. İlk defa alanı gördüm.
Asla yılma. Barış.
Şunu kestiniz.
Çektiğimiz acılar bize çok şey öğretti.
Buralarda da görüşleri yok.
Asla yılma.
Irelia da dümdüz ölümüne koştu ya. Yani dive'ı falan çok güzel yönetiyoruz ya. Maşallah takıma.
Bildiklerini sor.
Şako şako.
Barış.
Gitti mi o? Çok güzel.
Odak.
Hayır. Tamam, güzel baitledi.
Hala sihirli değil. Sorularının yanıtı
Burada bu arada savaşırlarsa yine kazanıyoruz biz. Hayır, sıçrama atamadım. Çok geç kaldım. Ulti gelmeden önce atmam lazım. Draven kesemez burayı tek. Baltalarını da tutamadığı için stackleyemedi böyle. Dümdüz oto atak yapıyordu sadece. Ay Zed. Güzel düşündü. Belki oto atağını çıkarsa kesecekti orada rakibi de. Şimdi Mikail'e gerek yok. Dediğim gibi Akansu asasına doğru ilerleyeceğim. Bu eşya da şu an için nerflü bir eşya fakat işimizi görebilir. Kefaret genel olarak işimizi görebilir. Aslında alan etkili bir iyileştirme ve adamların anlık hasarının fazla olmaması çok işimize yarar. Ben kefarete yöneleyim dostlar. Yani Akansu asasından dediğim gibi daha verimli olacak.
ben sorumlu.
Seni şuraya koyalım. Bu arada bu ejder savaşı olur.
Ah, Shaco geldi arkadan. Yone'yi de kesebiliyordu yoksa. Abi ona neyse. Bu arkadaşı da alalım pistten.
Lakiano.
Güzel.
Odaklan.
Herhalde artık oyunu bitiririz diye düşünüyorum. Yani daha da fazla uzatmayız. Çünkü yapılabilecek bir şey kalmadı haritada. Ki ilerleyen her dakikada bizim takım için birazcık tehdit anlamına geliyor.
Asla yok.
Güzel.
Ve iki yol var. Ben üçüncüyü açtım.
Ne yapıyorsun Eko'cum ya?
Asla yok.
Shaco kaçtı.
Yok.
İnhibitörümüzü alalım. Ölme. Sıçra atmana gerek yoktu sanki ya.
Odaklan. Çektiğimiz acılar
Helal. Yakalayamıyorum Shaco'yu ya.
bir daha asla seni çıkarmayacağım.
Bu arada o kadar domine ettik ki.
Asla.
Keşke ulti W yapabilseydim ya. Veya ulti E yapabilseydim en azından yaşatırdım. Çok hızlı gerçekleşti. Sen gel. Sen de gel. İyi, neredeyse 3. eşyayı çıkartacağım. Kefaretin çıkmasıyla birlikte benim kalkanım ve ulti W yaptığımda aldığım can uçacak gidecek. Kestiler Draven'ı. Aa, Tristan da çok enteresan ulti kullandı. Draven baltaları tutarak atmıyor ki. Ben de Draven'a iyi diyorum. Adamın çizmesi yokmuş daha.
Bildiklerini sor.
Şu an baron yapabiliriz. Yani harita görevlerine öncelik verebilirsiniz. Bitmeyen bir oyunda gidip baron almak mesela bot lane'de inhibitör alınmışken en rahat ve en doğru yapılabilecek karar olur.
Bak.
Farm farkına bak. Adamlarda 100 CS'i geçebilen yok ya.
Mantığım yok.
Odaklan.
Oy.
Asla.
Ay W'mda kaldı.
Sorularının yanıtı sadece sen.
Adam saldı kendisini.
Asla yılma. Kimse azmimizi sorgulayamaz.
Zed'in çıkardığı hasara bak. Ah, yetişemedim. Shaco'nun ultisini öldürebilseydik eğer Draven ultisi arkaya kadar gidebilirdi. Belki gerçek Shaco'yu keserdik bu sayede. Neyse, ikinci inimizi de almış oluyoruz. Normalde dediğim gibi Baron alıp garantiye bitirebilirdik. Ama Baron'a ilerlemedi şu an takım. Yone'nin buraya ulti atacağını nasıl biliyordum ama ya.
Odaklan.
Seni kurtarabilecek hiçbir şeyim yok. Keşke olsa.
Asla yılma.
Zed herhalde oraya dive'e girmez. Ben şöyle Nexus kulelerine vurayım. Bizimkiler vurmuyorlar çünkü. Arkada hala fight var. 35 skor oldu oyunda ya. Hayır. Shaco'nun
Odaklan.
oyuncağı bizi patates ediyordu ya. Irelia doğdu da büyük bir şey yapamaz.
Ben rüya. Asla yılma.
Abi <laughs> ölmüyor. Adamın çarı ölmüyor ya. Cidden ölmüyor ya çarı. Neyin var senin Shaco? Ne aldın bu kadar? Luden'in var. Ha, dev kemeri almış üzerine bir de. Ay ay. Neyse, kefaretimiz bitti. Hemen şuradan Akansu Asası'nın yasak idolünü de alalım. Süper. 53 yetenek hızı kazandık. %35 bekleme süresinde azalma gayet kafi. E yeteneğimiz 5 saniye olmuş. 7 saniye, hatta 8 saniye. Bu da 4,5 saniye. Ya şu dakikada çoktan ruhu almış olurduk bu arada ama dediğim gibi jungle biraz oyalandı. Bot lane'de kazanıyorken ejderleri peş peşe alıp oyunu daha hızlı domine ederdik.
Değişim.
Hasara bakar mısınız Yasuo'nun ya?
Çok kararsız kaldı Master ya. Gerçekten çok kararsız kaldı. Arada nereye gitsem nereye gitsem baktı baktı durdu. Aa, bitti ultisi. Aman aman herkes öldü takımda.
Odaklan.
Bu nedir abi, ne yaptınız?
Bir daha asla seni tutamam. Latvia Nova.
Birazcık zaman kazandırabilirim ama yani çok uzun bir süre olmaz bu. Hepsi birlikte toplandılar. Yani ultimle belki denerim ulti Q yapmayı ama adamın muhtemelen çarpı vardır. Çarpına saklıyordur.
Ruhun ve makine.
Çara bak. Aldılar baronu. Hediye ettik ya dümdüz. Anla ki. Eşyamın bitmesine ne kadar var? Daha çok golda ihtiyacı var bu eşyanın bitmesi için. Ama geçen dakikalar sıkıntı. Yani bu adamlar baronu alabilecek güçte değillerdi. Biz 50 defa gelir bu baronu alırdık. Kendi kendimize dedik ki alın baronu sizin olsun. Birazcık daha uzatalım oyunu. En tehlikeli dediğim gibi Yone. Diğerleri hiç problem değil. Yone'yi kestik mi gerisi gelir. Kanuslamış falan da var. Çok can çalıyor. Bir de Kanuslamış bayağı güçlü bir eşya şu an. Ay, ay yakalanmadı derken Yone'nin hasarı o kadar fazla ki.
Duygularım ve mantığım.
Draven kaç Draven. Master gitme Master. Ne yapıyorsunuz beyler?
Hepimiz seçildik.
Dümdüz ölmeye koşuyor bizim takım.
Bayanlar değil.
Eksik yapmaya başladık fight'ları. Adamlar sayı üstünlüklerini kullanıyorlar şu an bize karşı.
Bayanlar değil.
Bu kule de düşecek. Yani şu adam tek başına bu oyunu taşımasın lütfen. Taşıyamamalı da zaten. Tekrar bir base atayım, doldurulabilir diyorum. Şuradan güçlendirici potlarımızdan tekini alalım.
Asla yok.
Yani biz niye daha önce baron falan yapmadık ki? Şu an Master'ın bota koşması mesela çok saçma. Niye biliyor musunuz? Burada inhibitor kuleleri yok zaten adamların. Gelip inhibitor kulelerini alabiliriz. Ama adamlara şu an bir de mücadele şansı verdik. Yani bir fight arayabilecekler bizle. O cesaretleri var artık.
Odaklan. Çektiğimiz acılar.
Shaco'nun bıraktığı hasara bak.
Odaklan.
Beni keser bu arada Shaco yakalarsa. Bak nasıl biliyorum.
Asla yok.
Şunu kessene. Neyse beni kovalamakla vakit kaybetti.
Asla.
Keşke sıçra atmasaydım.
Hayır. TV.
Atabildi mi base'ine? Attı sanırım. Evet atmış. Yone düştüğü için oyunu kazanacağız. Diyorum ya bir tek Yone problemdi bizim için. O düştükten sonra gerisi zaten kolayca düşüyor. Nexus'a vuralım. Hiç uzatmanın lüzumu yok. GG arkadaşlar, destek rolünde karma da bu şekildeydi. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız like ve yorum atarak bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.